Çimento sadece trotuarda kullanılmaz. Aslında bayağı güzel el işleri yapmana da yardım edebilir. Ama hemen gözün korkmasın, sana nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ah, kahvaltı günün en önemli öğünü. Ah, hadi ama. Aa, bunun neyi var? Ha? Bunlar iki tane değil miydi? Ah! Of ya. Omlet buraya kadarmış. Ah, olamaz. Yine mi? Yetişmeliyim. Yo! Hayatta olmaz. Of! İşte. Uh, ucuz atlattım. Hey, müthiş bir fikrim var. Önce avokadonun çekirdeğini çıkarıyorum. Sonra içini kazıyorum. Boş kabuğa biraz çimento dolduruyorum. Evet, ağzına kadar. Sonra çekirdeği yerine geri koy. Kuruyunca çıkar ve istediğin renge boya. Ben avokado yeşiline boyuyorum. Bu artık bir yumurta kabı. Artık yumurtalar göz göre göre yuvarlanıp gitmeyecek. Hareket etmeyi düşünürsen gözüm üstünde. Makyaj gerçekten mucizeler yaratıyor. Kimse yok mu? Güzel. Şunlara bak. Nereden başlasam? Gözüme ne çarpıyor burada? Oh, evet, vay canına. Oh, wow. Hayatta en sevdiğim meyve. Eva bunun gittiğinin farkına bile varmayacak. Oh, güzel. Eyvah! Bu çok fena. Ah! Hemen bir şey düşünmeliyim. Ay yok, bu olmaz. Ha? Aa! Ha, neyse. Hey, bu kocaman şey de ne? Bingo! İlk önce şu şeritle başlıyorum. Sonra bir kat daha. Ve bir tane daha. Hayır, daha bitmedi. İyice büyük olana kadar devam et. Bitince son bir kırmızı parça ekle. Sonra kurabiye kalıbıyla kes. Bize gereken parça bu. Kalanını sonrası için saklayabilirsin. Üst kısmına da bir halka tak. Tada! Mükemmel. Eğleniyor musun? Ay! Aa, eğlence bitti. Ben sadece burada takılıyordum. Aa, gitmem gerek. Ne tuhaf kız. Hey, bana yeni bir kolye mi almış? Sanki benim için yapılmış gibi. Müthiş.
Evet, fena halde kazanıyorum. Ah, Justin. Ha? Benim için özel bir kişi için özel bir şey. Ha, bana mı? Açsana. Hmm. Evet, bakmaya devam et. Buldum. Aa, bu biziz Madison. Aha. Durduk yerde niye hediye aldı ki? Bir dakika, bugün hangi gün? Yıl dönümümüz mü? <laughs> Bir dakika, tamam mı? Ha? Ee, peki. Yıl dönümümüzü unuttuğuma inanamıyorum. Hah, burada bir şeyler olmalı. Ee... Aha. Yok. Ah, hadi düşün. Hediyem bayağı büyük herhalde. Aa, marshmallow mu varmış? Işıklar kapandı. Aa, aman. Acaba bu buz kalıbıyla ne yapabilirim? Aa, bilemedim. Bir dakika, buldum. Önce plastik bir poşeti toz çimentoyla doldur. Sonra bir fincan su ekle. Sıkıca kapa. Parmaklarınla iyice yay. İşte güzelce yayıldı. Şimdi kalıba doldurmak için ucunu keselim. Küp bölümlerine doluyor. İyice ağzına kadar doldur. Evet, devam et. Yapabilirsin. Neredeyse bitti ve sonuncusu. Şimdi biraz yerine otursun. Sırada rengarenk ataşlar var. Evet, aynen şöyle yerleştir. Yarısına kadar sokmak en iyisi. Bir sürü farklı rengi kullanabilirsin. Hepsi kurudu, şuna bak. Dönmüşsün. İşte sana hediyem canım. Aa, bu tam olarak ne? Kağıt ağırlığı falan mı? Bu fotoğrafların için bak. Çerçeveye gerek yok. Çok teşekkürler. Daha bitmedi. Ne tatlıyız değil mi? Nereye istiyorsan oraya yerleştir. Ve sevgilinin gözlerine bak. Pekala, yetiştim. Ah, oh, ha, işte orada. Of. Ya bu? Of ya, cidden mi? Bunu nasıl izleyeceğim? Ah!
Of, bu ümitsiz bir durum. Bana aldırma. Senin neyin var? Justin? Hey! Ne haber? Ah, telefonumda bir şey izlemek istiyordum. Aa, zor bir durummuş. Evet. Hey, bir fikrim var. Ha? Görürsün. Bu büyük ve yüksek vazoyu görüyor musun? Üstüne bir lastik eldiven geçir. Sonra içine çimento dök. Gir bakalım. Şimdi eldiveni dikkatlice al. Otururmuş gibi yerleştir. Telefonu tutabilecek gibi olsun. Şimdi bekliyoruz. Bence yeterince sertleşti ama artık eldivene gerek yok. Elimiz hazır. Bayağı güzel değil mi? Şimdi telefonu yerleştir ve eğlencenin tadını çıkar. Vay canına, bu numara inanılmazdı. Pekala çocuklar, odaklanalım. Müthiş! Oh, ton balıklı sandviçin acısı çıkıyor. Bir dakika. Sizi yalnız bırakabilir miyim? Aa, bilmem. Şşt! Of ya. Hey, biraz eğlenmek ister misin? Testlere elveda! Uhu! Hadi rock yapalım kanka. Huu! Hey! Aa! Kimse beni yenemez. Öyle mi? Amanın kalemler. Ee, bu çok kötü oldu. Ee, ben yapmadım. Hey! Bunun için kendimi tehlikeye atmayacağım. Ben zaten bütün süre boyunca burada heykel yapıyordum. Ne? Ha. Bu kil topunu görüyor musun? Üstüne birkaç delik del. Kalemi kullan. Şimdi deliklerin olduğu bölgeleri kesmek için iplik kullan. Devam et. İşte. Şimdi havalı görünen bir kalemliğin oldu. Hala gelmedi mi? Belki fark etmez bile. Uh, bu tuhaftı. İşe geri döneyim. Ha? Aman tanrım. Hmm. Bu bayağı zekice. Aferin çocuklar. Hey, <laughs> anladı. Huzur dolu bir akşam üzeri gibisi yok. Ha ha. Ha, evet canım. Bu sensin. Ah, ne kadar da benzemiş. Ben gerçek bir ressamım. Ha ha, hadi buzdolabının üstüne koyalım. Ha, inatçı mıknatıs.
Ay, cidden mi? Şey <laughs> canım, resmini şimdi asamıyorum. Sen orada ne yapıyorsun? O kil mi? Aa, bu aklıma bir şey getirdi. Bir şişe kapağı ve bir mıknatıs kullan. Tersine çevir ve içine biraz kil koy. Sararak içini doldur. Sonunda böyle görünmeli. Sonra üstüne bir boncuk yerleştir. Sanki cupcake gibi görünüyor. Müthiş. Şuna bak. Artık ne istersem asabilirim. Oğlumun başyapıtı dahil. Aferin. Hadi gidip bir şeyler atıştıralım. Aniden canın el işi mi yapmak istedi? Bu videoyu kendilerine yeni fikirler vermek için becerikli arkadaşlarınla paylaş. Bunları izledin mi? Hiçbir şeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.